Beyefendiler hala görevde. Ne soruşturma izni var bu arada, ne mahkeme günü belli.
otuz gün içerisinde en geç artı on beş günlük süre içerisinde cevap verilmesi şeklinde bir yazı yazıldı bakanlığa.
Biliyorlar ki T T K Genel Müdürü'ne, Genel Müdür Yardımcılarına ve bu ilgili yetkililere ilgili soruşturma izni verildiği gün artık sıra AK Partili bakanlık yetkililerine gelecek. Enerji Bakanı'na gelecek, Çalışma Bakanı'na gelecek.
kırk iki madencinin hayatını kaybettiği Amasra'daki maden faciasının ardından gözler T T K Genel Müdürü ve Yardımcısında. Enerji Bakanlığı'ndan soruşturma izni istendi ama yanıt için yasal süre doldu. otuz günde izin gelmedi, ek süre ise on beş gün.
Bugüne kadar bu soruşturmayı yapacak olanın elini kolunu tutan mı vardı da otuz günlük sürenin içinde T T K Genel Müdürünü, Genel Müdür Yardımcısını, üst düzey toplam yedi yetkili ve iki de e, Çalışma Bakanlığı müfettişinin e, ön incelemesi bir türlü tamamlanamadı.
Facianın üstünden üç buçuk ay geçti. Bilirkişi raporunda kusurlu bulunan Türkiye Taşkömürü Kurumu Genel Müdürü Kazım Eroğlu ve Genel Müdür Yardımcısı Ercan Gebeş hala koltuğunda. İddianamede yer almadılar, dosyaları soruşturma izni istenerek ayrıldı. T T K yöneticileriyle Çalışma ve Enerji Bakanlığı denetçileri için iki bakanlıktan istenen izinse hala verilmedi. Görevi kötüye kullanma suçlamasıyla istenen soruşturma izni için süre otuz gündü. Yasaya göre zorunlu hallerde on beş gün ek süre daha tanınıyor.
Soruşturma izni verilmediği takdirde ise bu hususta Cumhuriyet Başsavcılığı'nın ve mağdur ailesi ve avukatlarının soruşturma izni verilmemesi yönündeki karara karşı süresi içerisinde Danıştay'a ve Bölge Adliye Mahkemesi'ne itiraz hakları mevcut olup.
üç yüz elli beş kez alarm seviyesinde değerleri gösterdiği göz önünde bulundurulduğunda gerekli tedbirlerin alınmadığı anlaşılmıştır.
Patlamaya ilişkin iddianame ise günler önce tamamlandı. Gaz seviyesinin alarm verdiği ödeneğe rağmen havalandırma sistemindeki eksikliklerin giderilmediği yönündeki tespitlere yer verilen iddianame Bartın Ağır Ceza Mahkemesi'nde henüz kabul edilmedi, duruşma günü verilmedi. C H P'li Deniz Yavuzyılmaz ise siyasi sorumluların peşini bırakmayacağız dedi.
Burada yapılmaya çalışılan soruşturma iznini vermemek, dolayısıyla da onun arkasından siyasi sorumluların ortaya çıkmasına engel olmak. Biz buna müsaade etmeyeceğiz.
Amasra, Çorlu bu facialarda siyasi ayak meselesi. Bu beyler hala görevde. Rapor hazırlatıyorlar. Can vermiş işçileri suçlayabiliyorlar o raporlarda kurum olarak. Niye hala görevdeler?